Ne oldu?
Bir şey mi oldu? Mohini yine bir şey mi söyledi?
Ben kahvaltı hazırlayacağım.
Ee?
Şey, mutfakta ocak göremedim de. Çok, çok garip bir makine var ocak yerine. Ama ben onu nasıl kullanacağım?
Fırını söylüyor.
Nasıl çalıştığını bilmiyorum.
Ev kadından geçilmiyor. Neden onlara sormuyorsun?
Onlara benim Jaipur'dan, büyük şehirden geldiğimi söyledim. Fırını kullanmayı bile bilmediğimi nasıl söyleyebilirim?
Rudra git. Nasıl çalışıyor göster ona. Yoksa yalanınız ortaya çıkacak. Parvati, bize ne yemek yapacaksın bakalım?
Körili patates ve yanında gözleme.
Körili patates ve gözleme. Rudra oğlum, ona benim yemekleri nasıl kutsadığımı, kem gözleri nasıl kovaladığımı gösteriver, tamam mı?
Gaz, çakmak. Şunu şöyle çeviriyorsun. Bu kadar. Ocak yandı. Ateşi azaltmak için sola çevir. Artırmak için de sağa. Sonra da böyle kapat. Dikkat et, çok uzun süre açık kalmasın. Tehlikeli olabilir. Tamam mı?
Şey, havanla tokmağı aradım. Baharat ezeceğim.
Gel. Bununla istediğini öğütebilirsin. Şunun üstüne koyuyorsun. Baharat içine. Sonra kapağı kapat ve düğmeye bas. Sonra da çevir.
Çalışır durumdayken kapağı açayım demem. Bir de ellerin ıslakken dokunma sakın.
Şey, tuzu da oraya yetişemiyorum da.
Başka bir şey?
Rudra. Oğlum, kahvaltını evde yaparsan beni çok mutlu edersin. Üstelik Parvati hazırlıyor. Hem kahvaltı sofrasına oturmazsan diğerleri bundan şüphelenir.
Yiyecekler gerçekten harika kokuyor.
Ama sonuçta burnumuzla yemiyoruz, öyle değil mi? Ağzımız var. Kokusu kadar tadı da güzel olmalı. Az kişiye göre mi hazırladın?
Şey, hayır, neden?
Çocuklarımı hala sofrada göremiyorum da. Düşündüm belki yemek yeterli olmayacak diye çocuklarımı odalarına kilitlemiş olabilirsin.
Anne, büyük oğlunuz bu sabah şirkete erken gitti. Küçük oğlunuz da öğlen yemeğe geleceğim demişti.
Hı. O yemeği kime ayırıyorsun öyle Parvati? Ailene mi yollayacaksın?
Şey,
Anne aslında su nehri için ayırıyor. O da okula gitti ya, dönüşte yer diye bir tabakta ona ayırmak istemişti.
Amca, şeker bir kaşıktı değil mi?
Hı? Hı.
Baba buyurun, çayınız.
Parvati, sen de Rudra'ya çay servisi yap.
Kaç tane şeker?
Ne tuhaf. Dün çay verirken kaç şeker atmıştın? Çocuğun ne yemek sevdiğini iyi biliyorsun ama çayına kaç şeker atacağını bilmiyorsun, öyle mi?
Yenge, Parvati normalde şeker ve süt kullanmadığımı iyi biliyor. Ama bilmediği bir şey var. Bu eve döndüğümden beri ağzımda hep buruk ve acı bir tat var nedense. Bu yüzden biraz şeker iyi gelebilir. Öyle düşündüm. Ağzımın tadı yine düzelmezse süt de alırım. Bir de şu var. Şeker miktarı sabah sabah kalkar kalkmaz ilk kimin yüzünü gördüğüme bağlı. Oğullarından biri ise eğer kaşığı silme dolduruyor. İkisini aynı anda gördüğüm zaman iki kaşık koyuyorum.
Üstelik bundan daha da kötüsü olabiliyor. İlk gördüğüm senin yüzünse yenge, tamamını.
Mükemmel oldu. Çay ve şeker. Mükemmel oldu dedim. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Güne harika başladım. Rudra oğlum, bazen gerçekten o kadar güzel konuşuyorsun ki gururdan göğsümün kabardığını hissediyorum. Körili patates ve gözleme nefis olmuştu. Parvati, sen de karnını doyur. Bir de Rudra'ya dikkat et, o çayı sakın içmesin. Şekerin fazlası onun için zararlı.
Öfke dolusun öyle değil mi? Kanın kin ve nefretle kaynıyor. Bunu söze dökmüyorsun. Gözlerine bakınca da kin nefret okunmuyor. Hislerini saklamakta çok başarılısın. Hayatını mahvetmeme rağmen neyi sevip sevmediğim senin için önemli olabiliyor. Her şeye rağmen.
Kaçabilirsin. Tüm bunlardan kaçabilirsin. İtiraf et. Sen ve köylünün halkı o suçları gerçekten de işlediniz. Söz veriyorum. Mümkün olan en az cezayı alacaksınız.
Kaçmak mı? Bütün bunlara son vermek mi? Hayır. Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Görüyorum. Bu olanlar en az beni olduğu kadar seni de üzüyor ve yıpratıyor. Evet, ben acı çekiyorum. Ama belli ki sen de çekiyorsun. Yine de benim gözümde suçun yok. Asıl bütün suç benim. Zaten dün de böyle söylemiştin. Burada mutlu değilsin. Geri dönmeyi hiç istemedin. Ama benim yüzümden mecbur kaldın. Dün böyle demiştin, öyle değil mi?
Dinle. Evin içinde kimden ne duyduğunu bilmiyorum ama inan zerre kadar umurumda değil. Ama sırf onlarla tanıştın ve iki laf ettin diye sakın beni çözdüğünü, anladığını düşünme. Sen beni asla anlayamazsın. Öfkemi, derdimi, içimdeki ateşi anlayabileceğine inanıyor musun? Hayal görmeyi bir an önce bırak. İstediğini düşün ve hakkımda ne düşündüğün umurumda bile değil. Bir kadın, hem de böyle güzel bir kadın beni asla anlayamaz. Buna ne kadar uğraşsan da asla başaramazsın. Asla başaramazsın. Çünkü bu mümkün değil. Bu mümkün değil.
Yengemin iş için çağırdığı ustalar gelecek. Onların karşısına çıkmam. Odaya git, orada kal. Seni ev halkından başka hiç kimsenin görmesini istemiyorum, anladın mı? Anladın mı? Kaç kere söyleyeceğim? Bir şey sorduğum zaman cevap ver bana. Cevap yerine geçecek bir tepki ver.
Soru neydi duyamadım. Her neyse. Buranın temizliğini bitireyim, odama çıkarım, merak etme.
İyi misin? Bu defaki bir soruydu. Cevap istiyorum. İyi misin? Sana bir terbiyesizliği oldu mu? Evin içinde neden bu kadar dolaşıyorsun? Sana ben odandan çıkma demedim mi?
Çalışanların hiçbiri beni görmedi.
Ama diğerlerinin de ille görmesi gerekmiyor, öyle değil mi? Git su nehrinin odasında otur. Dur, gitme. İşçiler şu an dışarıda. Burada bekle. Çekinme, söyle. Dinliyorum.
Şu yengene bizimle ilgili anlattıkların, Jaipur hikayesi, nişanlı olmamız, o bunların hiçbirine inanmıyor. Sürekli açığımızı yakalamaya çalışıyor.
Biliyorum. Akıllı kadındır. Benden laf alamayacağını iyi biliyor. O yüzden seni konuşturmak istiyor.
Konuşmaya hevesli olduğunu mu sezdi acaba?
Ona henüz bir şey anlatmadım. Sorularıyla bana sürekli tuzak kuruyor. Bazen ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
O zaman şöyle söylersin. Mesela seninle ilk karşılaşmamızda ben bir şey düşünür sana söylerim.
Bir şey daha var. Ben özür dilerim. Annen, annenle ilgili gerçekte olanları öğrendim ben. Ve bunu kullanarak canını yakmak istedim, özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Birbirimizden nefret ettiğimizi biliyorum. Ve sana ne olursa olsun teslim olmayacağım dediğimi de. Yine de belli sınırları geçmemeye çalışacağım.
Nandini. Ablanın adı bu, öyle değil mi? Şu an nerede? Biliyor musun? İnkar etmeye kalkma çünkü beni kandıramazsın. Anlamış olman lazım. Nandini adında bir ablan olduğunu artık biliyorum. Doğrusunu istersen daha fazlasını da biliyorum. Onu geçen yıl evlendirmişsiniz. Sonra en son ne zaman görüştünüz? Hiç telefon etti mi? Mektup yazdı mı? Seni köyüne geri götürdüğüm günü hatırla. O zaman oradakilere ne dedin? Evlendirilip sınırdan ileri geçen kızlara sonra ne olduğunu kimse bilmiyor dedim, değil mi? Sahte bir evlilik, sahte bir ilişkidir. Yeminler ve getirdiği görevler de sahtedir. Muhbirlerimiz sayesinde başlarına ne geldiğini öğrendik. O kızları oraya götürüp fuhuş...
Yeter.
Tek kelime etme. Ablama kötü bir şey olmadı. O iyi, mutlu.
Bundan nasıl bu kadar emin oluyorsun? Hı? Ona ne oldu Allah bilir.
Yeter. Sus dedim sana. Sen bir canavarsın. Ben buraya senden kalbini kırdığım için özür dilemeye gelmiştim oysa. Sen bana neler diyorsun? Yalan yanlış bilgilere dayanarak ablam hakkında nasıl böyle iğrenç şeyler söylersin? Dilediğim özrü geri alıyorum. Seni kırdığım için artık hiçbir şekilde pişman olmayacağım. Zaten kırıldığından da emin değilim ya. Sen taş kalplinin birisin. Duygulardan, ilişkilerden, hatta aşktan ne anlarsın ki? Belki bu yüzden yalnızsın. Hayatın boyunca da yalnız kalacaksın. Bırak beni, gitmek istiyorum.
Ne dedim ben sana? İşçiler gidene kadar odandan dışarı çıkmak yok demedim mi?
दिल की धड़कन सुनी सुनी।